Bu şiiri ve sözlerimi başta şehitlerin Hakan'ı Hazreti Hamza, Uhud şehitlerine, Bedir, Hendek, memleketimizi müdafaa ederken şehit düşen şehitlerimize, Çanakkale, İstanbul, Malazgirt ve her gün verdiğimiz şehitlerimize okuyorum. Allah şehitlerimizin ruhunu şad eylesin. Hak Nebi'nin dilinde nifak sayılmış emanete hiyanet. Tohum toprağa, yavru yuvaya, yuva anaya emanet. Şakşak olmuş toprak suya, su buluta emanet. Yusuf kuyuya, Mısır Yusuf'a emanet. Hak Nebi mağaraya, Medine Hazreti Muhammed'e emanet. İbrahim ateşe, İsmail bıçağa emanet. Ne bıçak, ne ateş, ne kuyu, ne mağara etmedi ihanet. Asrın İbrahimleri sana emanet. Arkadaş, gel sen de bir kor gibi yak sineni. Çünkü, çünkü hepsi Allah'a emanet. İçine doğru derinleş, dibi olmayan bir kuyu ol. Sakla Yusufları koynunda, Yusuflar sana emanet. Mağarada yılan olma, güvercin gibi vefalı, örümcek gibi tehlikelere perde ol. Mağara gibi al Muhammed'i, al yedi genci, al bütün bir gençliği. Hazreti Sümeyra, Hak Nebi evlatlarını emanet etti. Sakın ona bir şey olursa eve geri dönmeyin diyordu. Dönmeden emanete sahip çıkmayacaklarını anlayınca vazgeçtiler eve geri dönmekten. Evlerinden çıkamayanlar neyin emanetçisi acaba? Bilecik istasyonunda yaşlı bir ana, oğlunu uğurlarken ona, oğlum babanı Dimatoga'da, dayını Şıpka'da, ağabeylerini Çanakkale'de kaybettim.
Sen benim son yongamsın. Sen de dönmezsen ben de Allah'a emanet diyordu. Ve ilave ediyordu gözyaşlarıyla. Git, sen de git. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalacaksa sen de git. Ezan, vatan, Kur'an kime emanet? Geliçya'da, Dimatoga'da, Şipka'da ve şimdi Tacikistan'da, Karabağ'da, Çeçenya'da, Bosna'da kalanların evlatları ve bizim evlatlarımız kime emanet? Ben sağ dönseydim, uğrunda öldüğüm Kur'an, canımdan çok sevdiğim İslam, yavruma öğretirdim diyen ve fakat şimdi mabet yüzü görmeyen bu şehit evlatları kimlere emanet? Caferi Tayyar şehit olmuştu. Hak Nebi geldi, yetimlerin başını okşadı ve ağladı. Baş okşayan kim? Gözyaşı kime emanet? Cephede, kanlar içinde son anlarını yaşarken vücudundan kanlı kurşunu çıkarıp arkadaşım Memiş, şunu al oğluma emanet. Ben yaşadığım müddetçe vazifemi yaptım. İnandığım mukaddesler uğruna can veriyorum. Senden bunun hakkını vermeni istiyorum dediğini ilet. Mukaddes kurşun kime emanet? Sütçü İmam iki bacımızın yaşmağını aldılar diye Maraş'ı kana buladı. Senin şuurun kime? Yaşmak kime emanet? Şair Hazreti Amine'ye, ey Ebva'da yatan ölü, bahçende açtı dünyanın gülü derken, bahçe kime, gül kime emanet? Bilaller, dem tutan bülbüller nerede? Arkadaş, kardeş, gencim, gül de, bülbül de, bağda, bahçede kime emanet? Şu gerideki ıssız kubbe, şu ilerideki ıssız mabet. Unutma, unutma kardeşim, bizlere, gençlere, ümmeti Muhammed'e, Müslüman Türk milletine emanet. Allah yar ve yardımcımız olsun.